Kocaeli'nde aşılama çalışmaları son hızla devam ediyor. Bütün sağlık kuruluşlarımız, aile hekimliklerimiz, hastanelerimiz ve mobil aşı ekiplerimizle aşılama çalışmalarına devam ediyoruz. Henüz mavi olmadık. İnşallah kısa zamanda mavi olacağız. Yüzde, bugün yüzde yetmiş dörde hedef nüfusun yüzde yetmiş dördüne çıkacağımızı umuyoruz. İnşallah akşam itibariyle de maviye dönmüş olacağız. E, tabii ki şöyle çok dramatik bir örnek, birkaç tane örnek vereyim. Ee, anne baba aşı olmuş ama oğlu aşıya karşı maalesef bu hastamızı, bu kişiyi Covid oldu ve genç yaşta kaybettik. Bu çok dramatik örnekler var. Onun için e, aşının yan etkileri kol ağrısı olabilir, ateş olabilir tabii ki ama Covid olmaktan kesinlikle e, iyidir. E, çünkü çok kolay hafif bulgularla atlatabiliyoruz. Dolayısıyla aşı e, olması olmazımız tabii ki önlemleri de kesinlikle e, önlemlerine taviz vermeden e, mutlaka e, uygulamamız lazım. Asıl önemli olan aşılama çalışmalarımız. Çünkü Kocaeli te, kenti sanayi kenti, üretim üssü, Türkiye'nin üretim üssü. Dolayısıyla üretimin asla durmaması lazım. Çünkü gerçekten çok hareketli bir şehir. Pandemi açısından dezavantaj bu tabii ki. Çünkü virüs hareketliliği sever, insan ilişkilerini çok seviyor. Onun için bütün organize sanayi bölgelerine, bütün halk sağlığı birimlerimiz, ilçe sağlık müdürlüğü birimlerimiz organizasyon yaparak mobil aşı ekipleriyle yerinde aşılama çalışmaları devam ediyor. İkinci dozlara da başladık. İkinci dozlarımız, doz aşılamada da hızlı bir şekilde devam ediyor. Çünkü biz üretimi e, ayakta tutmamız lazım. Ülkemiz için e, kesinlikle bu çok önemli. Şöyle vaka sayılarında e, yatay seyirdeyiz. Yalnız yoğun bakımlarda tabii ki bir artma söz konusu Türkiye genelinde olduğu gibi. Ama bunlar e, yatan hasta sayılarında bir miktar artma e, söz konusu. Ama şunu tekrar e, belirtmek istiyorum ki yatan hastaların çoğunluğu, ekseriyeti yüzde doksanın üzerinde ya aşı olmamış ya da aşılarını bir şekilde eksik yaptırmış vatandaşlarımız. Ee, onun için bir kere daha vurgulamak istiyorum ki e, kesinlikle aşılarımızı olalım ama aşılarımızı olmak yetmiyor. Mutlaka tedbirlere de bir süre daha devam etmek zorunda, uyumakta devam etmek zorundayız.